5 gündür tatil yaptım, çok iyi geldi ama aklım fikrim hep buradaydı. Bu kişisel gelişim nasıl geçti? Benim personel böyle emdi mi sizin fikirlerinizi? Öğrendi mi? He? Bu verimliliğimiz artacak mı bizim? Bakın bu benim için çok önemli.
Hiç merak etmeyin, kesinlikle çok iyi geçti. 5 gün boyunca çalışanlarınızla inanılmaz bir eğitim yaptık. İnanır mısınız, çalışanlarınızı tanıyamayacaksınız.
Deme. Gerçekten mi? Allah sana şükürler olsun. Çok güzel. Bakın Yeter Hanım. Şimdi biz yaza giriyoruz ya, bütün Türkiye benden terlik bekliyor şu anda. Eğer personeli de verimlendirirsek bu sene ciro rekoru kırarız.
Hiç merak etmeyin, hiç şüpheniz olmasın İsmail Beyciğim. Bütün çalışanlarınıza doyumlu, olumlu ve yoğunlaştırılmış bir kişisel gelişim dersi verdim. İnanır mısınız? Hepsi yeniden doğmuş gibi oldular.
Çok güzel, çok güzel Yeter Hanım. Ne dersleri verdiniz tam olarak?
Evrene mesaj ver, anı yaşa, hayatı yakala. Bunun gibi özümseyebilecekleri inanılmaz mesajlar içeren eğitimler verdim. Ve bununla da yetinmediler. Tüm hafta sonu yazdığım son kitabımı yuttular, okudular, özümsediler.
Sizin kitaplarınız da mı var?
Evet efendim.
Hem de son dediğinize göre birkaç... <laughs> Ya çok güzel maşallah, maşallah. Peki bu kitabınızın adı ne?
Bereket versin.
Allah sağlık versin efendim cümlemize. Kitabınızın adı ne?
Bereket versin.
Amin cümlemize. Kitabınızın diyorum adı ne?
Kitabımın adı Bereket Versin.
Ha, kitabın adı Bereket. Bereket, verimlilik. Ya Yeter Hanım gerçekten ya sizinle konuştukça feyz alıyorum, etkileniyorum. Sizin hakkınızı biz bir türlü ödeyemeyiz.
Yo yo, ödersiniz, ödersiniz. Hiç canınızı sıkmayın. 20.000 artı KDV. Buyursunlar.
20.000. <laughs> Kişisel gelişiminiz gibi bize gelişiminiz de çok özelmiş. Ne yapalım, verimlilik işte. Bizim ciroyu arttıracak.
Bereket versin.
<laughs> Bereketini görün, bereketini görün. O zaman bugünkü büyük sevkiyat başlasın. Yeter Hanım, çok heyecanlıyım. Ben markamı çok seviyorum. Bugünlere zar zor geldim. Bütün Türkiye İsmail terlikleri giysin istiyorum. Sloganımız net. Türkiye bize ayağını sokacak. Kudret, Kudret bugünkü sevkiyatlarla ilgili bir rapor hazırla da getir.
Hayır.
Nasıl? Kudret, Kudret. Oğlum nasıl hayır lan? Bugün büyük sevkiyat günü ya oğlum. İşte raporları hazır. Lan gel.
Hayır. Neden hayır biliyor musunuz? Çünkü Yeter Hanım bana hayır demeyi öğretti. Öyle dayatılan evetler yerine cesur, gözü kapalı hayırları seçiyorum. Hayır.
Kudret, gerçekten sana bravo Kudret. Sana baktığım zaman yılmaz bir savaşçı, kendini olumlamayı bilen bir birey görüyorum. İsmail Bey, siz baktığınızda ne görüyorsunuz?
Kendini kovdurmaya çalışan birini görüyorum.
Oğlum raporları geçsin ya lan.
Olur mu? Bakın, ben şu anda bunu yapmak istemiyorum. Neden sizin her isteğinizi yerine getirmek zorundayım?
Çünkü maaşını ben ödüyorum. Sigortanı ben ödüyorum. Yol yemek veriyorum.
İşte sadece bunları vermek yetmez.
Ne yapayım ulan? Bir de kulağına mı üfleyeyim?
İşte sorun bu. Vermek üzerine bir haklılık kurmuşsunuz. Ara sıra almayı da öğrenmelisiniz. Al.
Ne yaptınız buna ya? Neyi almayı oğlum?
Hayırı almayı. Şu anda sevkiyat dosyalarını getirmek istemiyorum. Hayır.
Hayır, hayır, hayır!
Ha! Ha!
Yeter Hanım, 20 yıllık çalışanım beni çocuk gibi azarladı.
Yo yo, sizi azarlamadı İsmail Bey. Sadece kendi alanını korudu. Sizin ona söylediğiniz şeyi yapmayı reddetti ve kendi bireysel farkındalığını yarattı.
Ya tamam, bireysel farkındalığını yaratsın, yaratsın da sevkiyatlar ne zaman onu bana bir söylesin yani. Yoksa ben batarım. Yemin ederim çok kötü oldum. Bütün Türkiye'de bu büyük sevkiyat günü aynı anda raflarda olmazsak ne yaparım ben? O zaman millet gider ayağını kim bilir kiminkine sokar. Çok kötüyüm. Tansiyonum düştü. Mehtap Hanım, sizden tuzlu bir ayran rica edebilir miyim? İsteyebilir miyim? Getirsenize.
Tabii ki isteyebilirsiniz İsmail Bey. Ben de sizden zam istiyorum.
Kızım, şimdi yer mi sırası mı Allah'ını seversen?
Tabii ki sırası İsmail Bey. Ben artık hayatımı talep etmek üzerine yaşıyorum. Ve sizden zam istiyorum. Şimdi istiyorum.
O da mı kişisel gelişti?
Kesinlikle. Mehtap en iyi öğrencilerimden biriydi. Son derece iyi çalıştı. Kendini geliştirmeyi öğrettim ona. Kendine inanmayı öğrettim.
Mehtap, sen güzelsin. Mehtap, sen güçlüsün. Eğer yeterince istersen bu güzelim fabrika senin olabilir.
İsteme Mehtap. Bak böyle bir düşünce yapısı yok kızım. Tamam güçlü olabilirsin, güzelsin, eyvallah olabilir. Ama kızım bak, kağıt havlu al gel dediğimde kağıtla havluyu ayrı ayrı alıp gelen bir insan olarak bence sen şirket yönetemezsin.
Bence yönetirim. Yeterince istersem her şeyi yönetebilirim. Lütfen negatif düşüncelerinizde önümde engel olmayın. Ben gidiyorum hadi.
Git kızım, nereye gidiyorsun? Dur, asıl konumuz olan bizim ayran ne olacak?
Ne yaptınız benim şirkete ama ya? Vallahi benim personelim nerede ya?
Önce kişisel olarak gelişecekler, daha sonra şirket büyüyecek İsmail Bey.
Bakın bunlar kişisel gelişene kadar ben batarım. Mesai başladı, daha raporlar yok da ama bana verimlilik olacağı söylenmişti.
Verim nedir sizce İsmail Bey? Verim sadece para mıdır?
Mümkünse.
Peki para kazanmak mı yoksa insan kazanmak mı?
Para.
İsmail Bey çok küçük düşünüyorsunuz. Bakın çok ama çok küçük düşünüyorsunuz. Bakın bütün bunları hafta sonu kitabımda uzun uzun anlattım. Bu kitabı bence siz de almalısınız, siz de okumalısınız ve evrenin sırrını öğrenmelisiniz. Lütfen buyurun.
Evrenin sırrı. Evrenin sırrı 30 TL mi?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.